Hepinize merhabalar. Bu seferki videomuzun konusu kabilelerle ilgili. Bu kabileler pek etkileşim kurulmamış, geri planda kalmış, tehlikeli kabileler. Hiç zaman kaybetmeden hızlıca videoya geçelim. Korowai kabilesi Endonezya'nın Güney Papua ve Highland Papua eyaletlerinde Güneydoğu Papua'da yaşayan insanlardır. Korowailerin günümüze kadar ritüel yamyamlık yaptıkları bildirilmiştir. Antropologlar Korowai klanlarının yabancılarla sık sık temas halinde oldukları için artık yamyamlık yapmadıklarından şüpheleniyorlar. Son raporlar bazı klanlarda yamyamlığın hala aktif bir uygulama olduğu mitini sürerek turizmi teşvik etmeye ikna edildiği öne sürüyor. Koruba kabilesi Batı Amazon havzasındaki aşağı Vale do Javari'de yaşayan Brezilya'nın yerli bir halkıdır. Grup kendilerine kulüpçüler olarak anılırlar. Dış dünyanın bu grup hakkında bildiklerinden çoğu modern toplumdan neredeyse tamamen izole bir şekilde yaşayan dünyadaki son insanlardır. Ancak çevre topluluklarla birçok kez şiddetli temaslarda bulunmuşlardır. Nomole veya Maskopiro olarak da bilinir. Amazon yağmur ormanlarının ücra bölgesinde yaşayan göçebe, avcı toplayıcı yerli bir kabiledir. Peru'daki Madre de Dios bölgesindeki Manu Milli Parkı'nda yaşıyorlar. Yerli olmayan halklarda temastan aktif olarak kaçınmışlardır. Nomole kabilesi Piro dilinin bir lehçesini konuşur. İlk olarak Padre Biedma tarafından 1687'de Harakmut halkının atıfta bulunmak için kullanılan bir terimdir. Piro dilinde vahşiler anlamına geldiği için aşağılayıcı bir terim olarak kabul edilir. Nomole halkının kendilerine verdiği isimdir. Yaifo halkı Papua Yeni Gine'nin Doğu Sepik bölgesindeki yaylalarda bulunan uzak bir kabiledir. Yaifo kabilesi Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu tarafından Simbu ve Doğu Sepik kabileleri ve klanları arasında listelenmiştir. Kabile çok nadiren ziyaret edilir ve Papua Yeni Gine'nin en uzak insanları arasındadır. Dünya üzerinde dış dünyayla temas kurmayan birkaç kabileden biridir. Doğu Sepik eyaletindeki Yaipo köyü telaffuzunu öneren ünlüler arasında ünsüzleri azaltan Nete dilinin bir lehçesini konuşan olarak listelenmiştir.